Sağlık Güncesi'nden herkese merhaba efendim. Bugün çok değerli bir arkadaşım var. Doçent Doktor Başak Bostancı. Kendisi göz hastalıkları uzmanı ve benim çok sevdiğim arkadaşımdır. Ayaklarına sağlık. Hoş geldin Başak'cığım.
Hoş bulduk.
Ee, canım bugün çok merak edilen konulardan biriyle e, başlamak istiyorum. Katarak nedir? E, malum bir yaşı geçtikten sonra e, bu hastalıkla yüz yüze geliyoruz. Öncelikle katarak nedir? Bize açıklayabilir misin?
Tabii ki. E, katarak gözün içinde bizim görmemizi sağlayan doğal merceğimizin saydamlığını yitirerek opaklaşmasına verdiğimiz isim.
Hı hı.
Aslında çok güzel söyledin, hani belli bir yaştan sonranın hastalığı gibi hep e, bilinmesine rağmen aslında her yaşta görebildiğimiz bir şey katarakt.
Evet.
Biraz da aslında hani bunun altını çizmek istiyorum. Çünkü yeni doğan bebeklerden itibaren çeşitli sebeplere bağlı her yaşta görülebilen bir hastalık. E, ve daha çok tabii ki ileri yaşlardaki insanlarda görüyoruz biz katarakt hastalığını.
Evet. Peki e, daha çok kimlerde görülüyor? Ya da işte bahsettim, bebeklerde de görüyoruz. Mesela ben kendi öğrenciliğimden şunları hatırlıyorum. Tabii ki uzman değilim bu konuda. E, oksijene maruz kalanlarda, işte yeni doğan e, yoğun bakım ünitesinde yatan bebeklerde e, olduğunu kendim e, biliyorum. E, bize biraz hani açıklayabilir miyiz? Mesela çocuk yaş grubunda ya da bebek yaş grubunda faktörler nedir katarakta sebep olan ya da ileriki yaşlarda neler arttırıyor?
Tabii ki memnuniyetle. Şimdi yeni doğan bebeklerde özellikle anne karnında geçirilen enfeksiyonlar burada çok e, bilinen bir etken. Annenin kullandığı gebelikte bazı ilaçlar, çocuğun çeşitli e, kromozomal anomaliliklerinin olması, bunlar hep etken. E, dolayısıyla bu risk faktörlerine sahip bebeklerin muhakkak taranması gerekiyor.
Hı hı.
Aslında biz her yeni doğana doğuştan kataraklar ve doğuştan göz tansiyonu için e, yeni doğan döneminden itibaren üç aylık dönemde bir göz muayenesi öneriyoruz. Burada özellikle yakalamaya çalıştığımız şey konjenital, yani doğuştan kataraklar. İlerleyen yaşlarda daha genç kitlelerde tabii katarak gördüğümüz zaman mutlaka altta yatan bir travma var mı acaba diye hastayı sorguluyoruz. Ee, ve tabii bazı hastaların kullandığı, düzenli kullandığı kortizonlu ilaçlar, bazı ilaçların uzun süre gereğinden daha fazla dozda kullanılması yine kataraktı daha mümkün e, gördüğümüz yaşlardan daha erken yaşlarda görmemize sebep olan bazı faktörler.
Peki Başak'cığım, şeker hastalığı arttıran bir faktör mü?
Tabii şeker hastalığı, özellikle kötü glisemik kontrollü şeker hastalığı bizim yine erken yaşlarda katarak görmemize sebep oluyor hastalarımızda.
Şimdi e, katarak olduğunu insan nasıl anlar? Yani e, Malum herkes gidip yıllık göz muayenesi tabii ki siz öneriyorsunuz ama e, hem maddi yönden ulaşamayanlar var ya da işte periferde yaşayan insanlar var. Gerçi sağlık hizmetleri çok ulaşılabilir oldu. E, nasıl anlarız katarak olduğumuzu?
Katarakt görmeyi bozarak tabii bulgu veriyor ama bazen tek bir gözde oluştuğunda hastalar fark etmeyebiliyorlar. Hep sağlam gözleriyle görmelerini idame ettirebiliyorlar. Hatta komik bir hikayem var bu konuyla ilgili. Ben bunu bir sağlık programında anlatırken hastam izliyormuş. İşte bir gözünüzde olabilir, diğer gözünüzdekini fark edemezsiniz e, diye anlatırken aa bakayım demiş, böyle bir gözünü kapatmış, görmüyorum demiş ve öyle gelmişti, başvurmuştu. E, tek gözde olduğunda hastalar fark etmeyebiliyorlar. O yüzden mutlaka senelik göz muayenesi önemli. Çok da tedrici gelişen bir durum olduğu için gerçekten e, düne göre bugün bir dramatik fark olmadığından hastalar e, fark etmeyebiliyorlar e, bu kötüleşmeyi. E, çoğu zaman uzak görmeyi bozuyor. Bazen çok eğer kataraktın böyle mercek gibi kalınlaşmasına sebep olursa yakın görmeyi geçici bir süre iyileştirebiliyor. E, hatta hastalar şey derler ya, doktorum uzağım bozuldu ama yakınım da çok iyi derler. Halbuki bir süre sonra katarakt sertleştikçe o yakın da gidecektir ellerinden. Çeşitli türleri var tabii kataraktın. Bazı türlerinde daha çok okumayı bozuyor. Bazı türlerinde araba kullanırken karşı taraftaki farların gözü çok almasına sebebiyet verebiliyor. Ee, ama genel olarak renklerde soluklaşma, gözün önüne böyle bir tül perde gelmesi gibi e, bazı semptomlara yol açıyor. Hastaların görmeleri yavaş yavaş azalıyor.
Anladım. Peki e, katarak tedavisinde e, neler yapabiliyoruz? Yapabiliyorsunuz daha doğrusu.
E, kataraktın maalesef şu anda bilinen tek tedavisi cerrahi. E, bazı ilaçlarla ilgili zaman zaman basında yer alıyor, işte ilacı bulundu kataraktın gibi ama hep bunlar hep deneysel e, çalışmalar şu anda. E, cerrahide de fakoemülsifikasyon dediğimiz bir e, cerrahi yaparak, yaparak bu opaklaşan merceği sıvılaştırarak gözün dışına alıyoruz küçük bir kesiden. E, lokal anestezi altında oldukça yani konforlu koşullarda yaptığımız, hastayı hastaneye yatırmadığımız e, hastalar açısından oldukça konforlu bir operasyon.
Yani aynı gün evine gidiyor.
Tabii çıkarıyoruz.
E, peki ne kadar süre sonra normal e, görmeye başlıyor hastalarımız?
E, tabii kataraktın sertliğine göre değişebilecek bir durum bu. Eğer hastanın çok e, ödem yaratacak kadar sert bir kataraktı yoksa ertesi günden itibaren sosyal hayatına dönebilir, güzel görebilir, görsel işlevlerini yerine getirebilir ama çok sert kataraktlarda bu birkaç günü bulabiliyor.
Peki Başak'cığım, iki gözümüzde de katarak var. E, aynı seansta mı yapıyorsunuz ameliyatları yoksa sırayla mı yapıyorsunuz?
Aslında aynı seansta yapılması özellikle bu Covid döneminden sonra özellikle Avrupa'da başlayan bir trend. Hastaların hastaneye daha az girmesi çıkması açısından. E, ama biz ülkemizde halen iki gözü ayırıyoruz birbirinden çoğu, çoğunlukla. Önce bir gözü, ertesi gün veya bir hafta sonra da diğer gözü yapıyoruz.
Anladım. Çok ara vermeden.
E, çok ara vermemek lazım. Genellikle çünkü kataraktın sebep olduğu bu göz numarası farkı da hastaların biraz başının dönmesine sebebiyet veriyor. Bir göz sağlam olup bir göz kataraklı kaldığında da zor olabiliyor günlük e, yaşamlarını sürdürebilmeleri hastaların.
Peki çok merak edilen başka bir soru. İlaç tedavisi var mı katarakta?
Hayır, Hala bunlar hep çalışma aşamasında şeyler ama tabii burada kataraktan korunmak için antioksidanların kullanımı, güneş gözlüğü kullanımı gibi bazı koruyucu faktörler, hani bilinen bazı koruyucu faktörler var.
Katarak ameliyatı olduk. Ne gibi sorunlar yaşayabiliriz ameliyat sonrası?
E, bilinen en fazla görülen e, komplikasyon göz kuruluğu. Çünkü biz katarakt ameliyatında göze bazı ufak kesiler yapıyoruz. iki nokta iki milimetreden de olsa bu küçük kesiler bizim gözümüzün yaşarmasını sağlayan bazı sinir liflerine e, kısa süreli harabiyet veriyor. üç aylık zaman zarfında bunlar kendini onarıyor ama bu dönem içerisinde hastaların böyle suni gözyaşı damlası gibi takviye ilaçları kullanmaları gerekiyor. Bunun dışında takılan merceğin özelliğine göre ve hastanın tabii yaşına göre bazen arka kapsül kesafeti dediğimiz merceği koyduğumuz e, kesenin keseyle mercek arasındaki bölümünde hastanın kendi hücreleri birikerek bir böyle bulanıklık yaratabiliyor geç dönemde. Bunun da tedavisi çok basit. Muayene koşullarında hemen böyle bir dakika içinde yaptığımız bir lazerle temizliyoruz o merceğin arkasını. Yag lazer diyoruz buna. Bunlar en sık bilinen komplikasyonları. Bir de tabii çok nadir gördüğümüz, olmasın diye her türlü önlem aldığımız işte enfeksiyon gibi, işte zonüllerin e, bu taşı, merceği taşımaması, dolayısıyla bağcıklı mercek operasyonlarına ihtiyaç duyulması gibi böyle çok çok nadir görülen komplikasyonlar var ki bunların artık profesyonel cerrahlar yönetimini bilmekte. Ee, yine de hep önlemlerle giriyoruz ameliyata.
Anladım. Yani bazen o şeyi, lensi taşımayabiliyor.
Tabii çeşitli hastalıklar, özellikle travma geçirmiş bir gözse ya da çok uzun bir gözse, Marfan gibi, Ehlers-Danlos gibi bazı hastalıklarda, bağ dokusu hastalıklarında mutlaka deneyimli el gerekiyor o zaman bu ameliyatı yapacak.
Kolajen bağ dokusu hastalığı olanlarda. Anladım. Şimdi başka bir merak edilen konu lazer cerrahisi. Bu bir tek bir yöntem mi? Nelerde kullanıyoruz Başakçığım? Onlardan biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii ki lazer cerrahisi deyince hemen göz çizdirme gibi böyle tek bir şey geliyor.
Evet.
Aslında bu göz çizdirme dediğim şey artık uygulamadığımız, yıllar öncesinde Rusya'da uygulanan radyal keratotomi dediğimiz bir işlemden gerçekten göze çizikler atarlarmış. Oradan ismini alıyor. Biz artık göz çizmiyoruz. Biz üç ana lazer yöntemi uyguluyoruz. Bunlardan bir tanesi yüzey ablasyonu dediğimiz P R K. Burada direkt gözün yüzeyine, gözün böyle soğan zarı gibi olan bir şeffaf zarı vardır. Bu kontak lens taktığımız yere yapıyoruz lazerleri öncelikle. Bu zar kısmını herhangi bir yöntemle uzaklaştırdıktan sonra gözün direkt yüzeyine lazer yapıyorsak, yeniden biçimlendirme, tıraşlandırma yapıyorsak bunun adı yüzey ablasyonu ya da P R K. Ee, bu şeffaf tabakadan çok küçük böyle fileto gibi normalde beş yüz kırk mikron kalınlığındaki bu tabakadan yüz mikronluk bir kapak kaldırıp altına lazer yapıyorsak bunun adı lasik. Eğer hiç kapak kaldırmadan femtosaniye lazer dediğimiz bir yöntemle gözün içinden bir e, yeniden şekillendirme yapıp küçük bir lentikül, bir cepten çıkarılıyorsa bunun adı SMILE ya da lentiküler cerrahi. E, tabii bunların Hepsinin
Evet, bunlar yani göz e, uzağı görememe, yakını görememe, yani nelerde kullanıyoruz?
Hmm. Emm, işte uzak görememe dediğimiz miyopi, yakın ve uzağı beraber görememe dediğimiz hipermetropi ve astigmatizma, yani birazcık daha şekillerin sınırlarını net çizememe. Üçünde de uygulayabiliyoruz bunları ama daha çok mesela LASIK'i üçünde de, üçünün de tedavisinde LASIK'i kullanabilirken SMILE tedavisinde bugün hipermetropide SMILE tedavisinden faydalanamıyoruz. Ya da P R K tedavisinin, P R K ile hipermetropinin de çok iyi tedavi edilemediğini biliyoruz. Dolayısıyla hastaya e, özel bir tedavi algoritması geliştiriyoruz. Her hastanın özelinde değerlendiriyoruz ne yapmamız gerektiğini.
Hastalık yoktur, hasta vardır, değil mi?
Aynen öyle.
Tıbbın e, temeli. Peki lazer ameliyatları e, kimlere uygulanır? Yani bunların yaş sınırı var mı ya da kimlere uygulanmaz? Onunla devam etmek istiyorum.
Tabii öncelikle bu göz numarasının artık durmuş olması gerekiyor hastamızda. Eğer altı ay içerisinde yarım numaradan fazla artış varsa gözde, önce diyoruz ki hastaya biz biraz bekleyelim isterseniz, bir görelim ne kadar artıyor. Ee, yaş grubu olarak on sekiz ila yirmi bir yaştan sonra yapmak lazım. Avrupa e, anlayışında genellikle on sekiz yaş üstü yapılırken e, Amerika'da eğitim alanlar, ki ben de bu grubun içindeyim refraktif cerrahi konusunda, yirmi bir yaş sonrasını tercih ederler genellikle, bekler, beklerler. E, sağlıklı bir birey olması gerekiyor. Gözün anatomik yapısının önünden arkasına kadar, yani korneadan hatta gözyaşı tabakasından, göz kapaklarından retinaya kadar her tabakasının sağlıklı olması gerekiyor lazer tedavileri için. Ek başka bir sistemik hastalığının bulunmaması, hastanın kuru gözünün olmaması, glokom gibi, retinal patolojiler gibi başka göz hastalıklarının olmaması çok önemli. Sadece bunlar yetmiyor. Anatomik olarak da o korneanın bizim bu yapacağımız lazer tedavisine uygun olması gerekiyor. Korneanın kalınlığıyla, eğriliğiyle buna uygun olması lazım. Ee, bazen kontak lens takan hastalarda bu kontak lensin yıllarca kimi zaman yanlış kullanımına bağlı olarak bir e, korneada eğer topografik bir değişiklik varsa, warpage diyoruz biz buna, yani bir bozulma varsa bu bozulmanın önce dinlen, dindirilmesi gerekiyor. E, dolayısıyla hani hatta hastalık yok, hasta var, hasta da yok, göz var bizim için.
Evet.
Bazen bir hastanın bir gözüne bir yöntem uygunken diğer gözüne başka bir yöntem uygun oluyor ve biz e, farklı tedavi seçenekleri sunuyoruz hastalara.
O zaman yanlış lens kullanımı da korneada tabii ki hasarlara ve şekil bozukluklarına sebep oluyor, yol açabiliyor.
Yol açabilir. Özellikle bu gece uyuma çok gençlerde biraz üşengeçlik oluyor tabii o yaşlarda. Ee, çok buna sebebiyet verebiliyor. Mutlaka e, yine doğru lens kullanılması gerektiğini de buradan hatırlatmış olalım.
Peki lazer ameliyatlarının yapılma süresi ne kadar? Yani ne kadar sürede e, tamamlıyorsunuz işlemleri?
Yine yöntemden yönteme değişiyor. P R K yöntemi on dakika içerisinde tamamlanır. LASIK'te yine on beş yirmi dakika sürer. SMILE cerrahisi de yine yaklaşık on beş dakika iki gözün e, tamamlanması için geçen süre.
Peki e, lazer operasyonu geçirdik. Sonrasında e, ne zaman normal hayatımıza dönüyoruz ya da ne zaman tekrar normal görmeye başlıyoruz?
SMILE ve LASIK'te ertesi günden itibaren görürsünüz. E, hatta wow etkisi vardır. Yani hasta çok iyi görüyorum der. P R K'da bu yaklaşık dördüncü günden itibaren iyileşmeye başlar. Tam LASIK kadar iyi görme genellikle ikinci, üçüncü haftadan sonra oluyor.
Peki bu hastalar hastanede kalıyor mu? Hayır.
Hayır, bu hastaları da hemen yolluyoruz evlerine.
Peki lazer ameliyatı olacağız. Merkezi seçerken nelere dikkat etmeliyiz Başak'cığım?
E, bu çok önemli bir soru çünkü lasik biraz hem elektif bir cerrahi hem de yüksek teknoloji gerektiren bir cerrahi. E, üstelik sağlam gözlere yapıldığı için sağlam, sağlıklı, daha hayatın başındaki gençlere yaptığımız cerrahiler çoğu zaman bunlar. Dolayısıyla deneyimli eller ve yani deneyimli insanlar ister. Ee, öncelikle bu merkezin teknolojik açıdan üstün bir niteliğe sahip olması gerekli. Çünkü lazer cerrahisinin başarısını belirleyen en önemli faktörlerden biri sizin kullandığınız teknolojinin ne kadar yeni olduğu. Bundan otuz yıl önce de lazer yapılıyordu ama bu cihazlarla, o cihazlarla bugün lazer yapmaya kalkışırsak sonuçları bugün iyi cihazlarla yaptığımız kadar iyi olmaz.
Evet.
Ee, ve deneyimli personele ihtiyaç var çünkü her ne kadar ölçümlerimizin çoğunu biz yapıyor olsak da teknisyen arkadaşlarımızın, hemşire arkadaşlarımızın yaptığı bazı ölçümler de var. Ee, ve bunların da yine deneyimli kişiler tarafından yapılması gerekiyor. Yoksa bizi yanıltıyor e, bu alınan testler. E, yapan cerrahın tabii komplikasyon yönetimini biliyor olması, hastanın karşısına gelebilecek böyle hani çok istenmeyen bir olayda hemen e, olayın iyi yönetimini sağlayabilecek bir kişi olması. E, bir yandan da şu da önemli bence, hekiminize herhangi aklınızda bir soru olduğunda ulaşabiliyor musunuz? Hekiminiz size ne kadar zaman ayırıyor? Çünkü e, acil cerrahi gerektiren müdahalelerle elektif cerrahi gerektiren sağlıklı insanlara yapılan cerrahiler arasında bence sosyal açıdan da bir farklılık var. Birazcık daha burada ilişki kurabilen, sosyal ilişkiler kurma konusunda iyi bir hekim herhalde hastayı rahatlatacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi Başak'cığım ben e, senin bu e, göz kongrelerinde ne kadar aktif olduğunu çok iyi biliyorum. Hem yurt, yurt içi hem yurt dışı kongrelerde. E, ve orada çeşitli konuşmalar yaptığını da çok iyi biliyorum. E, ben kendim de çok merak ediyorum. Bu lens konusunda bize neler anlatmak istersin? Lenslerden biraz bahsedelim mi?
Tabii ki bu göz içi lens konusu çünkü çok kafa karıştıran bir şey. İşte akıllı mercek diyorlar, yarı akıllı mercek diye bir terim çıktı geçenlerde sosyal medyada gördüm. Aslında bu e, Avrupa ile Türkiye arasında biraz fark var. Çünkü Avrupa'da ve Amerika'da e, bu e, pazarlamaya yönelik sözleri çok fazla doktorlar telaffuz etmemeye çalışıyorlar. Halbuki ülkemizde birazcık daha belki hastalara daha sempatik e, kanallardan da ulaşabilmek adına e, bazı sıfatlar, adlandırmalar kullanıyoruz. Aslında bunlardan kaçınmak gerekiyor. Çünkü akıllı mercek dediğiniz zaman, ki akıllı mercek çok deniyor, akıllı mercek dediğiniz zaman çok odaklı merceklere hastalarda hemen çok olumlu bir algı yaratılıyor ve hasta onu talep ederek geliyor. Halbuki trifokal mercek dediğiniz zaman, üç odaklı mercek dediğiniz zaman hastaya size uzağı, ara mesafeyi ve yakını ben size gözlüksüz gösteririm ama bunun şu koşulları vardır demeyi açıklamak daha kolay oluyor.
Ee, en çok bilinenler tabii trifokal mercekler, günümüzde akıllı mercek denen, e, hastaların gözlüksüz bir şekilde e, altı metreden sonrasını, kol boyu mesafesi dediğimiz altmış altı santimi e, ve okuma mesafesi olan dirsek mesafesini görmeyi sağlayan mercekler. Ancak bu merceklerin takılabilmesi için aynı lazer cerrahilerinde olduğu gibi mükemmel bir oküler anatomiye ihtiyaç var. Yani sizin korneanızın da sağlam olması gerekiyor, gözyaşı fonksiyonunuzun da, retinanızın, optik sinirinizin de mükemmel çalışıyor olması gerekiyor. Hepimiz öyle değiliz ilerleyen yaşlarda. E bunu takamadığımız hastalara eskiden sadece uzak gözlüğü verebiliyorduk. Yakın için, ara mesafe için ayrı gözlükleri olmak zorundaydı. Bugün işte bu yakın, yarı akıllı mercekler diye tanıtılan, aslında biz E D O F özellikle mercekler diyoruz. Uzatılmış odak derinliğine sahip mercekler. Bugün bu şansımız var. Herhangi bir şekilde hastanın e, herhangi bir retinal patolojisi varsa, e, erken bir glokomu varsa, göz içi basıncı yükseliyorsa bu merceklerden faydalanarak hastaya uzağı iyi gösterip iyi bir kol boyu mesafe verip böyle markette ya da bir masanın üzerinde istediği işlevleri gözlüksüz yapmasına olanak sağlayıp işte yakında uzun okuma yapacağı zaman da bir bir yirmi beş numara bir gözlükle görme verebileceğimiz mercekler var. Bir de hastanın yüksek astigmatizması varsa tabii bu astigmatı düzeltmek için de torik özellikte mercekler var. Ee, bir de standart merceklerimiz var tabii. Hastanın gözlük kullanmayı kabul ettiği durumlarda uzak ve yakında bir de standart merceklerimiz var. Her ne olursa olsun tabii bunlardan göze uygun olanı, o hastanın yaşam koşullarına, genel sağlık durumuna uygun olanını seçip takmaya çalışıyoruz. E, hastalarla en uzun konuştuğumuz şey de genellikle bu farklı lens seçenekleri oluyor. E, tabii teknolojik olarak bulunduğumuz yer göz açısından çok keyifli bir dönem. Çünkü eskiden hastaya tek bir mercek, bunu takacağız size derken şimdi uzun uzun konuşma şansına sahibiz bu konularda hastalarımızla.
Evet. Peki hasta diyor ki ben gözlük kullanamam. Ee, mesela ben gözlük takmak istemiyorum ya da sevmiyorum kendi adıma. Ee, ne yöntem? Mesela daha çok lens mi öneriyorsunuz bu hasta grubunda?
Tabii burada önemli olan hastanın yaşı. Çünkü kırk iki kırk üç yaştan sonra artık yakın görmemiz bozuluyor. Ben lazer yaptığımda bu hastanın o zaman uzağını iyileştirebiliyorum. Ama yakın için herhangi bir gözlük kullanması gerekiyor. kırk ila elli yaş arasında monovizyon dediğimiz bir gözde ufak bir miyopi bırakarak lazerde hastanın hem yakın hem uzağı gözlüksüz kullanmasını sağlayacak bazı yöntemler yapabiliyoruz. Ama elli yaştan sonra artık monovizyonda işe yaramamaya başlıyor. O zaman daha mercekli yöntemlere gitmemiz gerekiyor. Zaten katarakt tedavisinde kullandığımız bu e, katarakt ameliyatı ve trifokal mercekleri bu defa gözlük numarasını düzeltmek için hastalara öneriyoruz. Ama yine de burada çok hastanın iyice değerlendirilmesi ve doğru seçilmesi çok önemli.
Tabii hastanın istekleri de önemli değil mi? Yani işte siz şunu öneriyorsunuz ama hayır ben bunu istemiyorum diyen tabii ki bir hasta grubuyla karşılaşıyorsunuz. Peki bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi bilgisayar çok kullanıyoruz, hepimiz telefonlardayız.
E, göz kuruluğu yaşıyoruz ya da uzun süre ekrana baktığımız zaman ne öneriyorsun Başak'cığım, bu konuda neler yapalım? Az mı bakalım e, ya da böyle durup dururken gözyaşı damlaları kullanalım mı? E, bize açıklayabilir misin?
Tabii ki. Dijital ekran sendromu zaten günümüzün en büyük problemlerinden bir tanesi. İnternete girdiğinizde bu konuyla ilgili yazılmış yüzlerce yazı var. Bir kısmını da hani ben katkı sağlamış durumdayım. E, dijital ekran sendromu aslında her türlü dijital ekrana, televizyondan tablet, telefona, e, gözümüzü direkt maruza, maruziyete bıraktığımız her türlü dijital ekran karşısında sadece gözümüzün değil, omurgamızın, ellerimizin uğradığı değişiklikler. E, biz gözümüzü normalde ortalama on beş ila on iki defa kırparız sağlıklı bir insan. Ama ekran karşısına geldiğinizde, dikkat kesildiğinizde e, bu sayı beşlere yedilere iniyor. Ve dolayısıyla gözünüzün açıkta uzun süre kalmasına bağlı olarak evaporatif, yani buharlaşmaya bağlı kuru göz oluyor hastalar. Şimdi dijital ekrana bakarken hem gözyaşı kaybediyoruz, hem uzun süre bu zararlı ışınlara maruz kalıyoruz. Bir süre sonra kornea yüzeyinde, yani bu gözümüzün dış tabakasında hem kuru hem de ıslak alanlar oluşmaya başlıyor ve karşıdan gelen ışık ışınları ıslak alanlardan farklı şekilde, kuru alanlardan farklı şekilde kırılmaya başlıyor ve gözün içinde hem bir e, dağınıklık oluyor, bu ışıklarda saçılma oluyor, hem bir görme bulanıklığı oluyor, hem de bu kuruyan adacıklardaki e, sinir uçlarının uyarılmasına bağlı olarak hassasiyet oluyor, yanma, kaşınma, kızarıklık, önce kuruma sonra da refleks sulanma oluyor.
Anladım.
E, tüm bunlardan tabii korunmak için önce sürelere dikkat etmek gerekiyor. E, dijital ekranın karşısına geçirdiğim sürenin mutlaka otuz ila kırk dakikayla sınırlandırılması, omurga sağlığımız açısından bir ayağa kalkıp yürünmesi, eğer yapamıyorsak uzağa bakıp yirmiler kuralı vardır burada. yirmi dakika boyunca baktıktan sonra şöyle yirmi feet beş metreye doğru uzağa doğru bakıp böyle yirmi kez gözünüzü kırpın derler. Bu çok mümkün değil bizler gibi böyle çok dikkat kesilerek iş yapan insanlar için. O yüzden ben bir kırk beş dakikada bir kaldırır bir yürütürüm hastaları.
Anladım.
Bunlara dikkat etmeleri, eğer göz kuruluğu gibi altta yatan bir zaten oküler patolojileri varsa mutlaka doktor gözetiminde suni gözyaşı kullanmaları. Arada sırada çay pansumanları yapmak e, iyi gelebilir. Çayın içinde tein denen bir antiinflamatuar var çünkü o iyi gelir o kızarıklığı almaya. Ama mutlaka geçmeyen bir kızarıklık varsa göz doktoruna görünmeleri şart. Bir de burada ek olarak çocuk yaştaki e, hastalarımıza değinelim. Çünkü çocuklar çok bakıyorlar tablete, telefona. Miyopi çok, uzak görme bozukluğu çok sık görünüyor. Eğer tablet, telefona çok hayran bir çocuğunuz varsa yirmi dakikadan fazla bakmak miyopinin gelişimini çok hızlandırıyor.
Evet.
Numarası iki numara olacaksa üç oluyor. Burada da bir sıra, süre sınırlamasına gitmek gerekiyor muhakkak.
Çok önemli bir bilgi verdin Başak'cığım. Gerçekten miyopinin ilerlediğini ben de senden öğrendim. Çok güzel bir program oldu Başak'cığım. Ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ediyorum.